Evet arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz canların yemek yemesi. Anne sen yeme, o yavru yeme. Şşt, sen yeme. Hıt, sen yeme. Evet arkadaşlar. Yavruların yemeğine vesile olduk inşallah. <laughs> Nasıl şey yap? Anne sen kaç. Kaç sen. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ne güzel yiyor. Anne sen kaç diyorum ya lan. Diğer yavru nerede ya? Arkadaşlar şu canlara böyle yemekler koyalım, su koyalım, unutmayalım bu canlara. Bakın nereden su içiyor. Anne sen kaçıl. Kaç sen. Şşt. <laughs> Şu ses çıkarmaya bak. 18 Eylül Perşembe saat 13.28. Canlar yemek yiyor. Diğeri nerede ya? 5 tane olacaklar ama diğeri yok. <laughs> Nasıl sokrana sokrana yiyorlar canlarım benim.